Selam arkadaşlar. Umarım her şey çok güzeldir. Bu tarafta hala sıkıcı. Ama güzel bir haber. Ee, bu ayın altıncı ayın on beşinden itibaren bazı dükkanlar açılacakmış. Tabii ki e, e, Türkçesi nasıl söyleniyor? Ee, en maksimum e, tedbirli halde açacaklarmış. O da iyi çünkü uzun zamandır böyle bir çıkıp gezmek, dolaşmak, dükkana girip alışveriş yapıp böyle ellemek, dokunmak, koklamak ha, hmm, bitecek. Ama maalesef bu sene Türkiye'ye gelemiyorum ve içim içimi yiyor. Çünkü o kadar alışmışım ki her sene yazları Türkiye'ye gelmeyi, oradaki ailemi görmeyi, orada gezip tozmayı. Ve bu sene gidemediğim için biraz kırıklık var içimde. Ama inşallah Amerika'da da bir şeyler bulacağız artık. Bu arada saçlarımı boyadım. Sağ olsun arkadaşım dedi ki koca karıya benziyorsun. Senin saçlarını boyamamız gerekiyor. Git boya al ve boyayayım. Benim de işime geldi. Sağ olsun. Boyadı. Şuralarda boya izleri kaldı. Onun sebebi de kadınlar çok iyi anlar. Saç boyamayan erkekler daha çok olduğu için belki anlayamazsınız. Böyle çok inat beyazlar vardır. Eminim herkeste vardır ama hani saçı boyayan bir insan daha iyi anlar. Böyle inat, inadım inat. O kadar ne kadar boya sürsem bile tutmuyor. O yüzden bu sefer hani biraz cildime geldi. Ama çok şükür hepsini kapattı sağ olsun. Yani böyle oldum. on sene gençleştim arkadaşlarım. Yani desenize iki tülek saç için bu kadar heyecan neden? Olsun iki tülek ama benim tüleğim daha. Bak içimdeki Giresunlu ortaya çıkıyor. Bugün aslında acayip işim var. Ee, geçenlerde üst katta e, dip köşe bir temizlik yaptım. Kar dolabımı, dolaplarımı falan. Onların e, yazlıkları koydum, kışlıkları aşağı indirdim. Ama aşağıdaki odayı ellemedim henüz. Bugün onu yapacağım ama onu yapmadan önce e, bir tane dolap, yani iki tane dolabım var aşağıda. Bir tanesini e, böyle raf yapmayı düşünüyorum. O yüzden şimdi alt kattaki dolaba raf yaptıracağım. Yaptıracağım değil, kendim yapacağım. E, eşime söyledim birkaç kere ama gidelim dedi. Sonra dedim ki eh, Sonra yaparız falan filan. Ve şimdi Home Depot'ya gidiyoruz beraber. Bu arada sigara paketi değil, şundan. Bunun adı ne bilmiyorum. İlk önce bir alt kattaki dolabı e, ölçeceğim. Ha, onun şeyi var. Şu. Ha. Alt kattaki dolabı ölçeceğim. Ona göre raf alacağım. Bu metal raflardan almayı düşünüyorum. Bakalım kendi başıma yapabilecek miyim? Alt katı da gösteririm size. Affedersiniz, çok dağınık. O yüzden lütfen yargılamayın beni. Alt kata gidelim arkadaşlarım. Bu arada bu kuş niye alışmadı onu da anlamıyorum. Böyle duruyor kafesinde. Daha iki gün oldu. No, iki gündür değil. Dün, dün ama oraya oturmaya başladı. Bütün hafta içerideydi. Şimdi buraya gelmeye başladı. Ee, bir kere şuraya uçtu. Camdan dışarı baktı. Ama bize gelmiyor. Yani ben onun annesiyim. Bana niye gelmiyor? Güceniyorum ama. Ve hep sevgi gösteriyorum ona. Çocuklara da gelmiyor. Zaten kızım korkuyor. Oh my god. Şu aşağının haline bak. Ya benim gibi temiz çocuk niye gelmedi? Dağıtıyorlar. Habire dağıtıyorlar. Neyse, alt kata geldim. Ee, oh my god. Okay, so <sighs> hazır olun. Çevireyim. Evet, işte kışlıklarımı buraya getirdim. Şöyle. Evet, o da bu arkadaşlarım. Bu odayı ben bir dip köşe yapmam lazım bugün. Bahsettiğim dolap da burada. Şöyle bir yerleştireyim. Bunun ışıklaması güzel değil ya. Evet, dur bakayım. Şimdi nasıl? Ha, şimdi. Okay, dolap şu. Çok eşya var. Ceketler falan var. Sonra burada üstte şu şeyin içinde, işte ne diyorsanız buna, on üç sene önceki çeyizlerim var. Yastık, yastık kılıfları falan. Onları hiç ellemiyorum bile. Sonra oğlumun hani bebeklik yatağından kalan yatak var. Eğer küçük çocuklu bir aile gelirse hani bunu yere koyup hazırlayıp orada yatırıyorum. Neyse, gidelim. İşte şuranın rezaletini görüyor musunuz arkadaşlarım? Üst katı temizlerken her şeyi buraya attım. Şimdi buraya bir girmem lazım. Yoksa günlerdir aklımda iki çeşit insan vardır. Bir tanesi yemek yapmayı çok seven, temizlikten nefret eden. Diğeri de temizliği çok sevip yemek yapmaktan nefret eden. Ben kesinlikle yemek yapmayı tercih ediyorum temizlikten ziyade. Ama temiz olmadığı zaman da bana şey geliyor. Böyle bir panikleme geliyor. Hep böyle aklımdan çıkmıyor. Onu temizleyene kadar rahat etmiyorum.
Aldım şunu. Ne diyorsunuz Türkçe'de? Ölçme, ölçme, ölçme aleti mi diyorsunuz? Neyse, burayı boşaltıp mı yapsam acaba? Neyse, şu ceketleri boşaltayım da. Burada niye ceket var onu da anlamıyorum. Ceketleri öbür tarafa koymuştum ama işte çoluk çocuğa bir şey söylersen baştan sıvamak için e, yapıyorlar. altmış beş. altmış beş inç. Yani kaç ediyor? yüz altmış beş santim ediyor. Aa, benim boyumdan iki santim daha ufak. Okey, altmış beş inç alacağız. Biliyorsunuz Amerika'da inç kullanıyoruz, feet kullanıyoruz. Çünkü e, kendimizi farklı sanıyoruz dünyanın diğerinden. Kendimizi daha özel sandığımız için sizin kullandığınızı kullanmıyoruz. Çok saçma sapan bir şey. Yani anlamıyorum. Bütün dünya kilo kullanıyor. Bütün dünya metre kullanıyor. Sana ne oluyor? İşte. Özünden mallar. Neyse. Amerikalılara da laf atmayayım. Yeri gelince, işime geldiği zaman Amerikalı oluyorum. Eşime sorabilirsiniz. Yeri gelince de Türk olabiliyorum. Bugün işte Home Depot'a gidip onu halledeceğiz. Yalnız ben ne yapmadım? Enini ölçtüm ama boyunu ölçmedim. Şuradan aşağı inelim. Okay, let's go. Bu arada havalar süper. Yes. Yeni bir terlik aldım arkadaşlarım. O kadar rahat ki. Çok rahat. Ve sadece yirmi iki dolardı. Hiçbir şey. Tabii işte bu e, manikürcüler, pedikürcüler açılırsa daha memnun olacağım. Uuu, sıcak. Evet. Oldu. Güya dışarıda farklı bir e, ayar kullanman gerekiyor. İçeride farklı bir ayar kullanman gerekiyor. Ben bir şey unuttum ama ne unuttum? Hadi bakalım. Dur. Para olmasın. Ha, yok, para değil. Oh my god, yanıyor. Arabanın içi yanıyor. Bakayım. Bak şimdi yine koyu oldu. Evet, yanıma e, arabaya koyabileceğim kamera tutucusunu almadım. Home Depot'da görüşürüz. Herkes bağına bahçesine bir şeyler yapmak istiyor. O yüzden dolu. Burayı da kapatmışlar. Şöyle geçeyim bari.
Boş yer yok ya. Yani adam da öyle park etmiş ki. Solumu göremiyorum. Heh. Yer var mı? Var. İleride. Bu arada kendime bir maske aldım. Çünkü diğer maskeler bayağı bir sivilce yaptı suratıma. yüzde yüz pamuk aldım. Bu yine biraz daha iyi. En azından nefes alabiliyorum. Ve buralarımı falan terletmiyor. Ve anlamadığım bir şey var. Çin'de insanlar senelerdir kullanıyor. Yani nasıl alıştılar anlamış değilim. Dur, takayım. Saçı da bağladım ya. Abicim dağınık saçla yapamıyorum. Ve yapabilenlere acayip özeniyorum. Ve hadi bakalım.
Her gün kuşla beraber bir iki üç kere onar dakikadan böyle ilgilenin diyorlar. Alışıyormuş güya. Bu biraz korkak çıktı. Hala yani bir hafta diyende bu uca oturmaya başladı. Bir haftadır içerideydi ama yine bize gelmiyor. O yüzden böyle oturuyorum yanında. Onu niye didikliyorsun? Acıktın mı? Hı? Acıktın mı? Badem. Şarkı söyleyin falan diyorlar. Ama şarkı söylesem kuş kaçar herhalde. Mini mini bir kuş uçmuştu. Sözlerini bile bilmiyorum şarkının. Pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye. Habire kendini didikliyor garip. Ne oldu, tırnakların mı uzun? Rahatsız mı ediyor? Nasıl keseceğiz? Korkuyorum bana kızacak diye. Aslında ben bunu hallederim. Bunu bir pirpak temizlerim de. Bacağında bir tane metal parça vardı. Onu çıkardım. Parmağıma odur budur gelmiyor. Ondan önce biraz geliyordu. Deneyeyim bakayım. Gel. Gel annem gel. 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 Al. Ha hemen. Uyuz ya. Korkak. Karnın mı acıktı? Karnın mı acıktı? Başka hiçbir şey bilmiyor. Yiyor. Doğru düzgün su da içmiyor. Hani internette diyor ki bir sürü e, taze meyveleri, taze sebzeleri seviyorlar diyor. Bakın bugün mesela salatalık deniyorum mandalımla. Çünkü hayatta parmağım yaklaşınca kaçıyor. Mandalla yaklaşınca fazla kaçmıyor. Mandala koydum. Bunu da denemedi bile. Bilmiyorum ya. Aslında yaşı da biraz küçük. Yani tam bebek değil. yedi sekiz aylık. Yine bebek sayılır yani.
Yemeği yerken bile beni izliyor. Korkak. Kuş beyinli boşuna demiyorlar. Neyse aşağı inelim şimdi. Bu arada bir şey unuttum diyordum ya, telefonumu unutmuşum. Hava da karardı. Biraz önce günlük güneşlikti. Şimdi karardı. Aşağıda buluşuruz.
Yeah.
Alo, ne haber?
İyi, sana ne?
Bir şey hiç. Aşağıdaki dolabı yapacağım da bir şey soracağım. O um, elektrik tornavida nerede?
Ne demek tornavida?
Ya hani çiviyi koyuyorsun ya elektrik. Aşağıdaki dolabı yapacağım.
Tamam, getiririm birazdan.
Alright, getir. Bye.
Bye.
Anlamıyorum, evdeki şeyi niye oraya götürüyor? Yemin ediyorum hava birden karardı. Amerika'nın yaylasında yaşıyoruz diyorum. Böyle işte. Sabah günlük güneşlik, akşam zerzere yağmur. Neyse gelene kadar azıcık daha dinleneyim bari. Nasıl yapıyorsun?
Okay. Basıyorsun.
Ha. Basılı tutuyorsun.
Hı hı.
Ha, bir tane orada var. Bir tane de orada mı var?
Evet.
Okey. Teşekkür ederim. O metal rafları buraya koyacağım. Yalnız burada kaloriferin borusu var. O yüzden acaba bu tarafa koymasam da diğer taraf, diğer dolabı boşaltsam da oraya mı koysam diye düşünüyorum. Bu dolabı sırf ceket dolabı yaparım. Orayı da orayı da işte bunları koyarım diye düşünüyorum. Ama bu demek ki orayı da boşaltmam lazım. Onu yapayım ben ilk önce. Ben bunu niye kendime yapıyorum? <laughs> Odadan da çıkamıyorum artık. Temizlik malzemesi almam lazım gidip. Hiç kullanılmamış eşyalarımı buraya koyuyorum. Şuraya ekleyeceğim ve iki tane raf böyle koyacağım. Altına da e, kullanmadığım, yani misafir geldiğinde kullandığım e, e, yorganları falan koymayı düşünüyorum. Yani başımdan büyük işlere, başımdan büyük işlere, başımdan büyük işlere girişmek bu demek herhalde. Ama bakalım becerebileceğim.
Nasıl buluyor acaba? Çok mu büyük? Ya ben bunu nasıl eşit koyacağımı bilmiyorum ya. Vardı bir tane alet. Böyle içinde su vardı. Söylüyordu. Ucunda da böyle lazer bir şey vardı. Gösteriyordu ama bulamadım. Göz kararı mı yapsam? Bunu çıkarayım. Onu çıkarayım. Ve şuna doğru yapayım çünkü bu kesin e, hizadadır. Okay. Bu burada şey bulmadı mı? Biraz önce burada bulmadı mı? Şimdi burada buluyor. Ben anlamadım bunu. Bak şimdi burada bulmuyor. Burada buluyor. Ya bak şimdi yine buluyor burada. Ama biraz önce yaptım. Allah Allah, benim kafam karıştı şimdi. Vallahi çok kolay bir şekilde girdi. Bu tahta bulma cihazı yanlış herhalde. Neyse, olduğu kadar. Artık. Baksana bu hiçbir şekilde kımıldamıyor. Okay. Eğri mi olacak bu? Bak burası kapanıyor. Burasını kapatıyor. Eğri olduğu buradan belli. Delik deşik yaptım. Burada parmağım giriyor. Orada girmiyor.
Koronadan önce böyle bir e, çikolata sepeti yapacaktım. Ama korona başlayınca hepsi iptal oldu. O yüzden böyle bekliyor. Koronanın bitmesini bekliyoruz. Ondan sonra bana haber edecek arkadaşım. Böyle temizleyince ne kadar güzel oluyor. Ne kadar ferah oluyor. Ne kadar böyle hani gece rahat uyuyabiliyorsun. Ayna arkadaki duvarı mahvetmiş. Bu bir kere düştü. Bunu eşime söyledim. Vidala arkayı diye. Bir şey olmaz dedi. Gerçi bundan sonra bu kapıyı kilitliyorum. Çünkü ben burada yaşanmıyor ya. Buraya sadece misafir geldikçe kalıyorlar. Sürekli ben misafir odasını temizleyeceğim. Oynasınlar içeride, zaten oraları temizliyorum. Ama bitti. Bakın arkadaşlarım, bunu ben yapmıştım çocuklarıma. Bunu ben yapmıştım çocuklarıma. Yalnız koluma bakar mısınız? Hemşirenin alacağı kana da neyse. İşte bak, ilk hastane çıkışları, ondan sonra mevlüt şekerleri, ilk resim, no ilk resim değil, son resimleri, ee, Kur'an koydum işte, ayak izleri, saçları, göbeği. Kızın göbeğini kaybettim. Çöpe gitti herhalde. Oğlanınki duruyor. O yüzden kızım inanılmaz derecede dağınık. Dağınık ve çok relax. Kızıyorum pis ettin diye. Anne, it's okay. Temizlenir. Ha ha. Sanki o temizliyor. Bugünkü vlogumuz da böyle. Yalnız dolabım nasıl? Çok güzel oldu. Çok becerikliyim. Bak. Çok güzel oldu vallahi. Kırlentleri bir yere koydum. Ondan sonra battaniyeler. Bunları genelde e, arabayla uzak bir yere gittiğimiz zaman kullanıyoruz. Burada oğlumun kışlık yorganını selenin içine koydum. Bu bizim kışlık yorganımız. Yani böyle düzenli bir şekilde içim rahat etti. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın ve paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.